Arkadaşımdı da arkadaş hocam.
Ne diyorsun ya? Kaos. <laughs> Şimdi sevgilini ne kadar tanıyorsun? Üç tane soru soracağım. Bir tane de bonus soru soracağım. Üçüne de yani dördüne de doğru cevabı verirseniz bir para ödülüm olacak size. Üç, üçten geriye sayacağım. Aynı anda cevap vereceksiniz. İsim neydi?
Hayrun Nisa.
Ali.
Ali, ilk sorum sana. Hayrun İsa'nın gün, ay, yıl doğum tarihi nedir? Üç, iki, bir.
Sıfır sıfır yedi sıfır altı
sıfır yedi sıfır beş iki bin yedi.
Bilemedi. Tamam, ikinci soru sana. Ali'nin ayak numarası nedir? üç, iki, bir.
kırk iki.
kırk iki.
Doğru. Üçüncü soruyu soruyorum. Hayrun İsa'nın yemeğe doyamadığı yemek nedir? üç, iki, bir. Söyle.
Makarna.
Makarna.
Tamam. Şimdi bonus soruyu soruyorum size. Ali'nin annesi nereli? üç, iki, bir.
Giresun.
Giresun.
<laughs> Hayır.
Erzincan diyecektim, doğru sayım.
<laughs> Tamam. Yani iki bilemedi, iki bildi. Normalde. Hadi bir sorusa daha soruyorum parayı vermek için. Ali'nin senden önceki sevgilisinin adı nedir? üç, iki, bir.
Berrin.
Bildi. Tebrik ediyorum.
Yakın arkadaşımdı da arkadaş hocam.
Ne diyorsun ya? Kaos. <laughs> Sen de takip ediyorsun. Her an karşına çıkabiliriz.